Cry Baby kreşine hoş geldiniz. Bebekler hala uyuyor ama artık uyanma vakti. Çocuklar, hadi bakalım uyanın. Evet, bugün atıştırmalık saatinde ne var biliyor musunuz?
Aa.
Dondurma.
Dondurma.
Ufaklıklar gelin bakalım kucağıma. Kızlar siz de arkadan beni takip edin, bahçeye çıkıyoruz.
Tamam.
Evet, dondurmayı burada yapacağız. Söyleyin bakalım neli dondurma istersiniz?
Ben çiğ.
Ee, senin alerjin var, o yüzden sade dondurma. Üzgünüm, dikkat etmeliyiz. Çilek falan yok. Hem bu çok güzel.
Ee, ben muzlu istiyorum.
Tamam, sana da muzlu yapıyoruz. Peki sen neli istersin?
Portakal.
Bu da senin. Ve evet ufaklık, sen ne istersin?
Çilek.
Tamam, çilek de senin için. Külahlarımız burada. Külahımızı buraya yerleştirelim. Vanilyalı dondurmamız. Dondurma geliyor. Diğer dondurmayı yapalım. Portakallı dondurma. Evet. Portakal dondurma da hazır. Bu gelen de muzlu dondurma. Bu da seninki çilekli dondurma. Hepinizin dondurması hazır olduğuna göre yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim öğretmenim.